Merhaba sevgili herkes. Hepiniz hoş geldiniz. Basit bir uygulama yapacağız bugün. Sehpanın ayaklarına kesinlikle dokunmuyoruz. Çünkü çok muazzam ve güzel bir dokusu var. Herhangi bir deformasyonu da olmadığı için ayaklara dokunmuyoruz ve üstünde küçük bir değişiklik yapmak istiyoruz ve onun için de Multi serisinden H34 mor rengine boyayacağız sehpamızın üst kısmını. Ben burada desenimin kenarlarını kestim, hazırladım. Gülsün Ülkü serisinden bir hazır transfer uygulamasıyla canlılık katıp hemen akabinde Ultimate Grey sır vernikle de sonlandırma yapacağız. Bu basit uygulamayla inşallah siz de benim gibi keyif alırsınız. Herkese mutlu günler dilerim. Dikkat etmemiz gereken şeyleri her videoda olduğu gibi tekrardan belirtiyorum. Yeterince fırçamıza veya rulomuza eşit boya almak. Yani fırçamıza ne kadar eşitlersek o kadar güzel bir uygulama yaparız. Ve hemen eşitlediğimiz şekilde geliyoruz. Kapatıcılık muazzam gördüğünüz gibi. Bu şekilde önce kenarları, önce fırçayla yapılması gereken işlemleri yapıyoruz. Kenarlardan başlıyoruz. Olabildiğince uzun hareketler yapmaya çalışıyoruz. Kesik kesik ilerlememeye çalışıyoruz. Ve eşitlemek, dediğim gibi her zaman için eşitlemek çok önemli. İki kat mordan yeterli gelecektir. Çünkü koyu bir zemin olduğu için ve rengimiz de koyu ve kapatıcı bir zemin olduğu için rahatlıkla kapatacaktır. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum size. Boya eşitleme konusunu. Boyayı, ruloyu çevirdik. Eşitliyoruz. Kabın her zaman boş yerinde bu şekilde eşitlememizi yapıyoruz. Ondan sonra boyamamıza geçiyoruz. Ve hemen zemine geliyoruz. Son olarak süpürme işlemimizi bu şekilde gerçekleştirip hava kabarcığı varsa onları alıyoruz ve bastırmadan boya yapıyoruz gördüğünüz gibi. Hazır transfer uygulamamızı yaparken jelatini çıkartıp etrafında kalan parçaları alıyoruz. Jelatin ucunda yazı var. O kısmını da muhakkak almamız gerekiyor yaparken. Çünkü o da baskı olduğu için o da yüzeye çıkıyor. Hemen şu şekilde jelatini çıkardığımız yerden istediğimiz yere şu şekilde önce bakalım. Şöyle yerleştiriyoruz. Hemen ıslak süngerle üzerinden dairesel hareketlerle geçiyoruz.